يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamisu vel işrune min sureti Sad. Bugün Sad suresinin 25. dersini 79. ayetinden itibaren okuyoruz. Kâle Rabbi feenzirni ila yevmi yub'asun. İblis dedi, Ya Rabbi, ey benim Rabbim, Allah'tan başka bir Rabbi olmadığına inanarak melun olmuş. Ey benim Rabbim, madem sen beni metrud etmişsin, madem bu Adem'in yüzünden beni metrud kıldın, feenzirni, bana muhlet ver, beni öldürme, ila yevmi yub'asun. Adem ve oğulları, çocukları dirileceği güne kadar bana muhlet ver, ben o güne kadar ölmeyeyim. Şimdi bu ayete dönelim. Kâle Rabbi feenzirni. Önce buradaki feenzirne'deki fa mahzuf bir şeye, bir amile, mahzuf bir şeye mutaliktir. O mahzuf şey de budur. Kâle Rabbi iz cealteni racimen. Madem sen beni racim kılmışsın, feenzirni. Feenzirni'deki fa mahzuf bir iz cealteniye mutaliktir. İz cealteni racimen feemhilni feenzirni. Bana muhlet ver. Ne demek? Adem zürriyetinin dirileceği güne kadar bana muhlet ver, ben ölmeyeyim. O hangi gündür? Nefhetü sani günüdür. O kıyamet günüdür. Orada ikinci nefhet üfürülünce bütün canlılar tekrar dirilecekler.
Şeytan bunu niye istiyor? Şeytanın iki hedefi var burada. Bir, bana bolca muhlet ver ki ben bu Adem ve zürriyetinden intikamımı alayım. Geniş bir zaman, geniş bir süre ver ki o zaman, o süre içerisinde Adem'i zürriyetiyle beraber helak edeyim, intikamımı alayım. Çünkü ben bu Adem yüzünden bu hale düştüm. İkinci bir niyeti de burada hile yapıyor, şeytanlık yapıyor. Şeytan, şeytanlık yapıyor. Kıyamet gününde bana muhlet ver, ölmeyeyim. Kıyamete kadar ölmeyen kişi artık zaten ölmez. Artık zaten ne etmez? Ölmez. Ölmeyen kişi cehenneme de gitmez. Cehenneme giden her canlı, her mükellef öldükten sonra diriliyor, cehenneme gidiyor. Şeytan feenzirni demeyle gayesi cehennemden ne etmek? Cehennemden, ölümden ve cehennemden ne etsin? Kurtulsun. Gayesi hiç ölmesin. Zaten nefhat-ı saniye kadar, kıyamet gününe kadar ölmediyse artık ölmüyor. Bana kıyamet gününe kadar muhlet ver, ölmeyeyim. Halbuki gayesi ben hiç ölmeyeyim. Kıyamet gününe kadar ölmediyse bir daha hiç ölmez. Bazı görüşlere göre ölmeyen de cehenneme de girmez. Anladınız değil mi? Yüce Allah ona cevaben ne dedi? Bakın Yüce Allah ona cevaben fe in kâle fe inneke minel munzerin. Sen munzerlerdensin. Yani ila yevmi yub'asun demedi. Sen munzerlerdensin. Yani ölmeyen, kendilerine muhlet verilenlerdensin. Ne zamana kadar? Birinci nefhete kadar. Hazreti Cebrail'in birinci nefhetiyle herkes ölüyor ya. Sen o zamana kadar nesin? Sen o zamana kadar munzerlerdensin. İlâ yevmi yub'asun değildir. Bakın Yüce Allah onun hilesini bildiği için cevaben ne dedi? Kâle fe inneke minel munzerin. Sen munzerlerdensin.
Oldu. Peki biri derse şeytan o zaman Yevmul Bas'ın olduğunu ne biliyordu ki Allah'tan Yevmul Bas'a kadar muhlet istemiş? Çünkü melaketler arasında Yevmul Bas meşhur bir gündü. Şeytan da melaketler arasında olması hasebiyle melaketlerden Yevmul Bas'ı ne ediyordu? Yevmul Bas'ı işitiyordu. Onun için melaketlerden işitmiş olduğu Yevmul Bas'a kadar Allah'tan muhlet istemiş. Ve yahut da mümkündür şeytan aklen bazı emaralara, bazı alametlere bakılarak aklen Yevmul Bas'ın olduğunu anlamış da olabilir. Anlıyorsunuz değil mi Ubeydullah?
Mesela.
Ve yahut da marifetin yolları çoktur. Başka bir marifet yollarından başka bir yolla da bilmiş olabilir. Oldu. Mesela o yollardan biri şeytan Beni Adem'in katil olacağını, zalim olacağını, inkarcı olacağını, birbirine zulmedeceklerini bilmiş. Allah'ın adaletini de biliyor. Bu intikamın tecelli etmesi lazım. Bu dünyada bu tam gerçekleşmediğine göre demek ki bunların gerçekleşmesi için bir gün olacak ki bu insanlar tekrar dirilecek, Allah'ın hikmeti tecelli edecek, intikamı tecelli edecek. Lain bundan yevmul basın olduğunu da bilmiş. Oldu. Bakın, Kale Rabbi feenzirni. Burada şeytan ne etmiş demin dediğimiz gibi Allah'tan başka bir Rab olmadığına inanarak Allah'ın rububiyet, inzar konusunda onun rububiyetine ne etmiş? Sığınmış. Kâle fe inneke minel munzarin. Şimdi buraya bakın. Fe inneke minel munzarin. Cümle ismi getirdi. Bu tekidi ne ediyor? İfade ediyor. Bir daha anlaşılan o ki ezeli olarak Allah'ın ezeli ilminde kıyamete kadar ölmeyen bir takım canlılar var.
İblis de onlardan biridir. Yüce Allah İblis'e diyor, zaten benim ezeli ilmimde sen o munzer olanlardansın. Sen nesin? O munzer, yani ezeli olarak sana inzar takdir edilmiş. Bir kısım mahlukatlara edilmiş, onlardan biri de sensin. Demek Yüce Allah şeytanın istemeyle yeniden ona bir inzarı ihdas etmemiş, peyda etmemiş. Bu ezeli bir inzardır. Bir de şeytana has biri değildir. Has bir şey değil. Şeytanla beraber munzerinler bir sürü varlar. İblis ne istiyor? İblis beni azaptan kurtar demiyor. Zaten Yevmuddin'den ceza kesin anlaşılıyor. Sade Yüce Allah'tan ölümünün yevmul cezaya kadar, yevmul basa kadar tehir edilmesini istiyor. Oldu değil mi? Tamam. Kâle Rabbi feenzirni ila yevmi yub'asun. Kâle fe inneke muhakkak sen minel munzerin. Sen munzerlerdensin. Ama ne zamana kadar munzerlerdensin? Bak, yevmi yub'asun demedi. İlâ yevmil vaktil ma'lum. Bir vakti malum gününe kadar sen nesin? Bir vakti malum gününe kadar sen munzersin. Oldu mu olmadı? Ne zamana kadar? Vakti maluma kadar. Belli bir vakte kadar sen munzerlerdensin. O vakti malum hangisidir? Allah'ın takdir ettiği, mahlukatların, canlıların fena olmaları için Yüce Allah'ın tayin etmiş olduğu nedir? Vakittir. O hangisidir? Nefhatul Ula'nın vaktidir. Nefhatul Ula'nın neyidir? Vaktidir. Yoksa iblisin istediği Yevmul Bas günü değildir. Oldu.
İlâ yevmil vaktil ma'lumi. Anlaşıldı he? Tamam. Şimdi kâle fe inneke minel munzerin ila yevmil vaktil ma'lum. Fe inneke'deki fa ne yapıyor? İnzari istinzara rapt ediyor. İstinzar yani inzarın talebidir. İblisten sadır oluyor. Fa geliyor diyor sen munzerinlerdensin. Yani inzar istinzara ne ediyor? Rapt ediyor. Anladınız değil mi? Yoksa ne yapıyor? Hayır öyle değil. Fa ihbaru inzari istinzara rapt ediyor. Yani değil ki iblis istinzar talep etti, onun talebinden sonra Allah da hemen muhlet verdi. Fa gelmiş inzari istinzara rapt ediyor, öyle değil. Niye öyle değil? İnzar ezelidir. İstinzar hadistir. Ezeli olan inzar, hadis olan istinzara rapt edilmez. Ya fa burada neyi rapt ediyor? Ben biraz önce tam söyleyemedim. Fa ihbari bil inzari, yani inzardan haber vermeyi istinzara rapt ediyor. Şeytan inzari talep etti. Şeytan inzari talep ettikten sonra, anlıyorsun değil mi? Şeytan inzari talep ettikten sonra, istinzar yaptıktan sonra Allah-u Zülcelal o ezeli inzarından haber verdi. Fa ihbaru bil inzari istinzara, talebul inzara ne ediyor? Rapt ediyor. O zaman inzar Allah'ın ezeli fiilidir. İstinzar şeytanın hadis fiilidir. Bu nasıl ona rapt oluyor? Bu ihtiraz varit olmaz. Oldu. Şimdi ila yevmil vaktil ma'lum, vakti malum yani Allah katında malum muayyen olan vakittir. Allah katında malum muayyen olan nedir? Vakittir. Ne öne gider ne geri gelir. Demek kâle Rabbi feenzirni ila yevmi yub'asun. 79. ayet. Kâle fe inneke minel munzerin. 80. ayet. İlâ yevmil vaktil ma'lum. 81. ne? Ayettir.
Kale iblis munzerinlerden olduğunu öğrenince dedi ki febiizzetike, senin izzetinle yemin ederim ki la uğviyennehum, Adem ve zürriyetini ne ederim? Helak ederim. Ecmaîn, tamamını helak ederim. İlla ibadeke minhumul muhlasin. İlla senin onların içindeki muhles kulların hariç. Onlar hariç geri kalanları hepsini ne ediyorum? Delalete götürürüm. Şimdi kâle fe bi'izzetike, buradaki ba kasem içindir. Buradaki ba niçindir? Kasem içindir. Fe bi'izzetike, bak ba kasem içindir. Fe bi'izzetike, buradaki fa ne ediyor? Bu izzetinle olan kasemi ne ediyor? Tertip ediyor inzar üzerine. Fe madem sen bana inzar verdin, bu inzardan sonra ben ne yaparım? La uğviyennehum ecmaîn. Fa mabadındaki cümle kasemiyeyi inzara ne ediyor? İnzara tefri ediyor, rapt ediyor. Bağlantısını ne ediyor? Kuruyor. Manası nedir? Manası yani febiizzetike, yani feuksimu fenne feuksimu biizzetike. Senin izzetinle ne ederim? Senin sultanınla, senin kahrinle yemin ederim ki vesvese etmemle, günahları Adem'in zürriyetine tezyin etmeyle ben ne ederim? Onları delalete götürürüm. Bakın, قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Anlaşıldı değil mi? Hem kasemle tekit etmiş, hem de لَأُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Ecmaînle tekit etmiş, yani hiçbir fert bırakmayacağım. İbadekel muhlesin hariç geri kalanları hiçbirini bırakmamak kaydıyla onları ne edelim? Helak edelim. Bakın İblis Allah'ın sıfatları arasında izzeti getirdi. Niye? Çünkü burada İblisin haline münasip Allah'ın izzet sıfatidir. İblis Adem'in zürriyetini helak etmek için ona ne lazım? Bir güç lazım, bir izzet lazım. Onun için bu izzet konusunda, bu güç kuvvet konusunda Allah'ın izzetine, Allah'ın kuvvet kudretine ne ediyor? Sığınıyor. Anlaşıldı değil mi? Yani insan hani Allah'tan bir şey isterken hangi konuda Allah'tan yardım istiyorsa ona münasip Allah'ın sıfatını getirmek suretiyle yardım istiyor. Oldu. Kâle fe bi'izzetike le'uğviyennehum ecma'in. Şimdi başka bir ayete fe bima agveyteni. Fe bima ne? Agveyteni. Sen beni delalete götürmüşsün ya, bununla yemin ederim. Fe bima agveyteni. Başka bir ayette Rabbi bima agveyteni. Orada da Rabbi var. Ya Rabbi, beni dalalete götürmen sebebiyle veya seni beni dalalete götürmenle yemin ederim. Anlıyorsun değil mi? Yani burada Allah'ın izzetiyle yemin etmiş. Bir iki yerde Allah'ın idlalıyla, Ya Rabbi sen beni idlal etmişsin, ben bununla ne ederim? Yemin ederim. Çelişki oldu. Burada yemin Allah'ın izzetiyle, kudretiyledir. Başka yerde Allah'ın ihvasıyledir. Çelişki var mı? Hayır. Niye? Burada yemin neyle yapmış Yüce Allah bu 72. ayette? Allah'ın kahriyle, sultanıyla yapmış. Başka yerde Allah'ın ihvasıyla yapmış. Allah'ın ihvası, dalalete götürmesi, o da Allah'ın izzetinin bir eseridir. Bakın, bundan ayrı bir şey değil. Burada Allah'ın kudretiyle, izzetiyle yemin etmiş. Başka yerde Allah'ın neyle? Başka yerde Allah'ın ihvasıyla, bu izzetin eseri olan Allah'ın ihvasıyla ne etmiş? Yemin etmiş. Öyle değil mi? O zaman ikisiyle yemin aynı yere ne ediyor? Varıyor.
Oldu. Yani şeytan bazen Allah'ın izzetiyle yemin etmiş, bazen Allah'ın ihvasıyla ne etmiş? Yemin etmiş. Veyahut da deriz ki فَبِمَا أَغْوَيْتَنِ'deki bak kasem için değil. Burada izzetle yemin etmiş. Orada yemin değildir. Orada ba sebebiyettir. Zaten çelişki yok. Niye? İzzetle tek yemin yapılmış. İğva ile yemin yapılmamış da diyebiliriz. Kâle febi'izzetike le'uğviyennehum ecmaîn. Bakın izzet kelimesi şiddetli bir kelimedir. Telaffuzunda şiddet var. Allah'ın kahri, saltanatı da o da azamet şiddetli bir durumdur. La uğviyennehum, bak dalalete götürmek o da ağır bir şeydir. Uğviye, bak harflerinde şiddetlik var, kabalık var, raf'u savt var. Elfazların şiveleri, sesleri de neye benziyor? Manalarına benziyor, münasip olacaktır. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Şimdi muhles olursa ismul mef'ul, senin o ibadlerin ki muhlestirler. Sen onları dalaletten korumuşsun. Onları halis kılmışsın ibadetine. Muhles olursa sen o ibadetlerin ki sen onları ibadetine halis kılmışsın. Onları gavayette benim delaletimden, ihvamdan onları muhafaza etmişsin. Bazı kıraatlerde muhlisin ismul faaldir. O ibadetlerin ki muhlistirler. Neyi ihlas ediyorlar? Niyetlerini ihlas ediyorlar. Amellerini ne ediyorlar? İhlas ediyorlar. O senin muhlis ibadlerin. Yani niyetlerini, amellerini halis senin için kılanlar hariç. Geri kalanları hepsini dalalete götürürüm. Bakın ibadeke, zaten ibadın kafe idafe edilmesi senin has kulların orada da anlaşılıyor. Muhlesin tekittir. İmam Kuşeyri rahmetullahi aleyhi diyor, İblis güya Allah'ın izzetini bilmiş ve onunla ne etmiş? Yemin etmiş. İmam Kuşeyri diyor, eğer o la'in Allah'ın izzetini bilseydi, Onun izzetiyle ona muhalefet etmek için onun izzetiyle yemin etmezdi. Bak, eğer diyor Allah'ın izzetini bilmiş olsaydı, Allah'a muhalefet etmek için kullarını dalalete götürmektir. Allah'a muhalefet etmek için Allah'ın izzetiyle yemin etmezdi. Demek o Allah'ın izzetini tanımamış. Eğer Allah'ın kahrini, saltanatını, büyüklüğünü tanımış olsaydı, ona muhalefet etmek için onun izzetiyle yemin etmezdi. Katade rahmetullahi aleyhi diyor, şeytan ne demiş? Ve bi'izzetike le uğuyennehum demiş. Demiş, Allah'ın düşmanı bilmiş ki Allah'tan başka izzet yoktur. Eğer Allah ona izzet vermese ona ne yok? İzzet yoktur. Allah ona güç vermese Allah'ın kullarını delalete götürecek gücü yoktur. Onun için kendi izzetinde insanları delalet etme izzetinde, gücünde Allah'ın izzetine sığınmış ve onunla yemin etmiş. Kâle fe bi'izzetike le uğviyennehum ecma'in illa ibadeke minhumul muhlasin. Anlaşıldı değil mi? Demek ki Kâle Rabbi fenzini ile yevmi yub'asun 79. ayet. Kâle fe inneke minel munzerin 80. ayet. İlâ yevmil vaktil ma'lum 81. ayet. Kâle fe bi'izzetike le uğviyennehum ecma'in 82. ayet. İlla ibadeke minhumul muhlasin 83. Ne? Ayet. Oldu. Kâle fel hakku vel hakka ekul le emleenne cehenneme minke ve mimmen tebi'ake minhum ecma'in. Orada duralım. Yarın ne edelim? Yarın kalanı bir ders yapalım. Bugün hepsini okursak fazla olur. Tamam. Yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.